Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Bugün sizlerle bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber programımızı tamamlıyor olacağız. Yayın öncesi siz değerli takipçilerimizden, Instagram'dan bir takipçimizden ulaşan bize soruyla başlayacağız. O da şu şekilde: H1B vizemiz onaylandı ve Haziran ayına randevu aldık. Randevuda öncekinden farklı olarak aşı ya da test sonuçları istenebilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Bu noktada şöyle söyleyelim. Evet, siz H1B vize onayınızı aldınız ve bunun için Amerikan konsolosluğundan randevu almış durumdasınız. Dolayısıyla konsolosluğun size ilettiği randevuda yanınızda götürmeniz gerekenlerle ilgili gerekli evrak ve pasaportu almanız yeterli olacaktır. Bunun dışında herhangi bir aşı ya da testle ilgili bir açıklama konsolosluktan yapılmadığı sürece yapmanıza gerektiren bir durum söz konusu olmayacaktır. Bunun için konsolosluğun özellikle vize randevusu bölümü sayfasına bakarsanız bu noktadaki güncellemeye dikkat etmenizde fayda var. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Akademisyenlerin EB2 başvurusunun nasıl olduğunu anlatabilirseniz çok sevinirim ve Green Card alma şansı mümkün müdür diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Bu tarz Green Card başvurularında eğer akademisyenlerden bahsediyorsak bu noktada tabii ki bir akademisyenin yaptığı çalışmalar önemli. Yaptığı tezler, yazılar, dergilerde ve yayınlarda ve gazetelerde ya da dergilerde çıkan yayınları, bu tip durumların öncelikle bir sayısının fazla olması ve ikinci olarak da tabii ki sizin yaptığınız çalışmalara atıfta bulunulması. Dolayısıyla sizin yaptığınız çalışmalara da atıf sayılarının fazla olması tabii ki bu noktada sizin Green Card alma noktasındaki şansınızı arttıracaktır. O açıdan bu noktada sadece akademisyen olmanız yetmiyor ama aynı şekilde çalışmalar yapmanız ve çalışmalarınıza atıflarda bulunulması önemli olacaktır. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card'lıyım, evlendiğimde tahmini olarak eşim ne zaman Green Card alabilir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Green Card sahibi olarak tabii ki siz evlendiğinizde eşinize başvuru yapabiliyorsunuz. Eğer eşiniz Amerika'daysa bu noktada kotalar açık olduğu sürece hızlı bir şekilde onun için de başvuruların yapılması mümkün olabilecektir. Eğer eşiniz Amerika'da değilse, Türkiye'de bekliyorsa ve buraya gelemiyorsa, vizesi yok ise o zaman bu birkaç yıl sürebilecek bir süreç olacağını dikkat etmekte fayda var. Ve bu bekleme süresi aslında kotalardaki bekleme sürelerine göre de değişkenlik gösterecektir. Evet, yayın öncesi bir Facebook takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card Green Card pardon, soruyu tekrarlayacağım. Geçen hafta vatandaşlığı aldım. 16 yaşındaki kızım için N600 formu doldurup Certificate of Naturalization talep etmek istiyorum. Bunu benim hazır USCIS hesabımdan yapabilir miyim? Yoksa kızıma ayrı bir USCIS hesabı açıp oradan mı bu formu doldurmalıyım diyor takipçimiz.
Şimdi tabii şu nokta önemli bunu burada. Tabii ki siz kızınız için, yani kızınızın kendisi için bir başvuru yapılacağı için ayrı bir hesap açılması gerekecektir. O hesap üzerinden başvuru yapılmasında fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın önce sorularımızı burada tamamladık ve bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz ve her zaman olduğu gibi biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki biz bu yayınlarımızda sizleri aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz ve bugün bize şu an YouTube'dan, aynı anda Instagram ve Facebook'tan takipçilerimizden gelen sorularla başlayacağız. Aynı şekilde Clubhouse'daki takipçilerimizin soruları olursa el kaldırmaları yeterli olacaktır. Bu sayede onların da sorularını Clubhouse'daki takipçilerin sorularını da el kaldırdıkları zaman cevaplıyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza başlıyoruz ve ilk sorumuz YouTube'dan bir takipçimizden gelen soru. O da şu şekilde: Green Card ile ulusal muhafızlara katılabilir miyim diyor takipçimiz. Herhalde takipçimizin kastettiği askeriye katılmakla ilgili kastediyorsa bu noktada tabii ki bunun mümkün olacağı bölümler olabilir. Ama bu noktada emin değilim ama sanki vatandaş olunması gerekir gibi bir şart hissediyorum ama çok detaylı bir bilemediğim için bilgi veremeyeceğim. Bu noktada takipçimizin özellikle ulaşması ve o kuruma, o kurumdaki kişilerin kabul edilme kriterine bakmasında fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde: İngilizce bilmemek ABD dil kursu için vizede sıkıntı çıkarır mı diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, sonuçta siz zaten dil eğitimi alma amacınız İngilizceyi öğrenmek ve geliştirmekse İngilizce bilmeniz şart değil. Sonuçta İngilizce biliyor olmak gibi bir şart aramayacaktır. Zaten Amerikan Konsolosluğu'nda Türkçe bilen görevliler de mevcut diyebiliriz. Devam ediyoruz. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. K1 vizeleriyle ilgili herhangi bir gelişme var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi K1 vizeleriyle ilgili biliyorsunuz Amerikan konsoloslarının açılmasını bekliyoruz ve Amerikan konsolosları şu an normalde randevu veriyor olmaları lazım. Ama maalesef kapalı oldukları için pek fazla randevu tarihleri alınmıyor. Ama bu noktada yakında randevuları vermeye başlayacağını düşünüyoruz Türkiye'deki Amerikan konsolosluğunun. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. 10 yıllık turist vizesi aldıktan sonra E2 vizesi almak turist vizesini iptal ettirir mi? E2 vizesi bittikten sonra turist vizesiyle ABD'ye gidebilir miyim diyor takipçimiz.
Şimdi siz normalde 10 yıllık vizeniz var ise E2 vizesi alırken sizin turist vizenizin iptal edilmesi için herhangi bir gerekçe yok. Tabii bu noktada Amerikan konsolosluğunun bir gerekçesi yoksa bunu iptal etmeyecektir. Dolayısıyla siz E2 vizeniz bittikten sonra hala turist vizeniz duruyorsa onunla ABD'ye ziyaret edebilirsiniz.